otuz yaş üstü hepimizin baş belası olan göz çevresi kırışıklıklarına karşı en etkili beş çözüm yönteminden bahsedeceğim. Eğer mimiğe bağlı oluşan kaz ayağı gibi kırışıklıklarınız varsa bunların en etkili ve hızlı çözüm yöntemi botokstur. Göz çevresi cildinizde gevşeklik, sarkma, deri fazlalığı varsa veya derin kırışıklıklar varsa kolajen üretimini arttırarak cildi sıkılaştıran cilt yenileyici karbondioksit fraksiyonel lazer uygulaması yapılması gerekiyor. Eğer göz çevrenizde kuruluk ve bu kuruluğa bağlı ince çizgiler varsa bunları tedavi etmek için göz çevresi cildini aydınlatmak, oradaki cildin dolgunluğunu arttırmak, cansız görünümü tedavi etmek için vitamin ve nem aşıları gibi mezoterapi yöntemlerinin uygulanması gerekiyor. Bir diğer etkili çözüm yöntemimiz peptit içeren göz çevresi kremlerini düzenli olarak kullanmak. Peptit içeren göz çevresi kremleri botoks benzeri etki yaratarak bu bölgede ince kırışıklıkların ve çizgilerin oluşumunu önlüyor. En etkili peptitleri açıklamaya yazdım. Ve son olarak bu bölgede ince çizgilerin ve kırışıklıkların oluşumunu önlemek için en etkili olan anti-aging yöntemlerinden biri bu bölgeyi düzenli olarak nemlendirmek ve güneş kremi kullanmak.